We can have. Seth'e bak Seth'e. Şşş. Seth sopa yiyeceksin. Dalga mı geçiyorsun sen? Seth sopa yiyeceksin. Oğlum canına mı susadın sen? Öyle bir sinirli Drew McIntyre'e bu yapılır mı? Manyak mısın sen? <laughs> Oy eliyordu gidiyordu. Sheamus eliyordu yalnız. <laughs> Bir dakika, çok iyi. Çok iyi kafaydı bu arada ya. Şu an çok güzeldi bu arada. 3 on 2 lan. Senin sayman yok mu diyor şu an, çok iyi. 3'e. Birbirlerine geçiriyorlar şu an yalnız yorumcular. 2'ye 2, senin matematiğin yok bile. <laughs> 3'e 2. Abi buradan Smackdown takımı kazanırsa Sheamus, Jeff Hardy falan 2009'da bu adamların böyle şey zamanları falan. Yine Fox zamanlarına döndük. Kaç yıl geçti aradan, Sheamus'la Jeff Hardy finaldeler. Jeff son kare Smackdown. Valla göreceğiz bakalım. Oğlum Jeff Hardy tek mi kalacak yoksa? <laughs> Jeff Hardy tek mi kalacak yoksa? Adama destan... Şş, yok mu bir Dolph Ziggler 2014 performansı Jeff Hardy'den? Yok mu 3 kişi elemesi? Brogue kick, bye bye. Bye bye 2-2. Haydi bakalım. Jeff Hardy kalıyor lan filan. <laughs> Uuu! Çok iyi hareket yalnız. Austin Theory çok iyi geldi lan. Messiah'la Theory aynen. Değil mi? Aga Mesih'le Austin Theory. Şu an çok güzel geçiyor lan. Ben çok keyif alıyorum. Sheamus Seth'i ele yeter diyor değil mi? <laughs> Austin Theory indirirse Jeff Hardy ne olacak? Seth de maçta çok bir şey yapmadan kaldı lan buralara. Farkındasınız değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Çok iyi. Jeff Toast yaptı. <laughs> Evet. Evet. Burnundan tutup çekiyor. Valla. Jeff kalk. Double yapacaklar. Double yapacaklar. Vallahi double yapacaklar. <laughs> Çok iyi ya. Abi çok iyi oğlum. Oğlum niye ben nostalji hissediyorum şu an? 2009'a döndüm ya. <laughs> Ya bile. Hayır. 10. Bayağı seyircilerden destek alıyorlar lan Sheamus'la Jeff Hardy şu an. Sheamus sen face mi oluyorsun lan yoksa? Aman aman stomp geliyordu. Sheamus'un böyle kullanılması çok iyi bu arada. Sheamus'un yükseltilmesi lazım SmackDown'da. Çünkü SmackDown'da büyük adama ihtiyaç var. Eyvah. Attı Sheamus. Jeff girecek. Oo, Jeff'e saldırdı. Jeff sona kaldı. Abi Jeff. Jeff Hardy sona kaldı. Bir dakika, bunu beklemiyordum bu arada. <laughs> Mucize arıyoruz hocam, değil mi? Abi Jeff Hardy sona kaldı. Yayın duraksadı lan, bir şey oldu. Ne oluyor lan? Aman. Benim yayında bir şey mi var burada? Sheamus ne yapıyorsun lan? Niye böyle bir şey yaptın? Oğlum Jeff... Şey zannetti Sheamus. Jeff Hardy orada gitti zannetti, halbuki Sheamus çekmişti. Sheamus sattı bu arada. Bay bay, bitti. Attı! Jeff Hardy bunu nasıl atar?
Wow. Jeff harbiden büyük destek alıyor bu arada. Jeff bu maçı alamaz bu arada. Jeff bu maçı Austin Theory eleyecek Jeff. Ama Seth Rollins elenecek. Bak bu yaşanacak. Yazın buraya. Ben onu öngörüyorum şu an. Austin Theory eleyecek Jeff. Swanton geliyor. Swanton geliyor. Gelsin. Swanton Bomb. 1, 2, 3. Ama Seth'e elenecek şimdi. Kevin Owens gelecek. Seth'e saldırıp Jeff'e kazandırması yok mu? Yok mu bu? Bunun yaşanması yok mu? Hardy. Seyircilere bak. Hardy. Hardy. Bu ne oğlum? Seyirciler bayağı destekliyor Hardy'yi bu arada. Seth Rollins Jeff Hardy kaldı finale. Uf. Jeff Hardy'ye bakar mısın? Adam maestro takılıyor ya. Eski jenerasyon, yeni jenerasyon değil mi? Arkanı dön, aman aman. Sen benim seviyemde değilsin diyor Seth Rollins şu an Jeff Hardy'ye. Helal lan. Oo. Olmadı. Roll up'la falan bitmesin ama. Roll up'la falan bitmesin bu arada. Jeff Hardy, Seth Rollins final. Smackdown takımı Raw takımına karşı. Survivor Series son birebir. Seyirciler, this is awesome. This is awesome. Hop. One, two. Attı Jeff. Helal lan. Helal lan.
Şu an nedense Jeff Hardy şey yapıyorum böyle. Hani istiyorum sonuçta. Baktığı zaman Jeff Hardy artık yıllardır çok arka planda kalan bir isim ya. Genel olarak. Şu an harbiden şu maçı kazanması, almasını istiyorum ya. Hiç beklemiyordum bunu çünkü. Stomp geliyor. Stomp geliyor. Aha, reverse. Twist of Fate. Bunu yaparsan sen. Abi yap şunu. Şunu yaptırın. Yaptırın şunu. Hadi. Reverse'lemesin. Reverse dedi ya. Abi bu ya. Bir kere bir Stomp geldi. Ya bir an böyle şey olmuştuk, değil mi? Bilmiyorum ama bir an böyle bir Jeff acaba alacak mı olmuştuk ya. Mantıken zaten Seth'in alması <laughs> mantıklıydı ama bir an böyle bir bilmiyorum ya. Ama güzel maçtı, ben beğendim maçı. Güzel maçtı ya. Harbiden güzel maçtı. Raw takımı kazandı.